Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsned isimli hadis kitabını okuyoruz Rabbimizin izniyle. Ve hamdolsun Abdullah bin Amr bin el-As'a ait olan Müsned'deyiz. Yani onun rivayet ettiği hadis-i şerifleri paylaşıyoruz elhamdülillah. altı bin beş yüz yirmi yedinci hadis-i şerif ile devam ediyoruz. Abdullah bin Amr'ın rivayet ettiğine göre Allah ondan razı olsun ve babasından da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bütün günlerini oruçla geçiren kişi hiç oruç tutmamış gibidir. Yani bir ömür hep oruç tutan, bütün bir yıl oruç tutan kişi hiç oruç tutmamış gibidir. Peygamber aleyhissalatü vesselamın tarzı, sünneti, uygulaması bu değildir. Yine Abdullah Efendimizin öğrettiği gibi en hayırlı oruç Davud Aleyhisselam'ın orucudur. O bir gün oruç tutuyor, bir gün tutmuyordu diye öğrenmiştik. altı bin beş yüz yirmi sekizinci hadis-i şerif. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam abdesti güzel alın buyurdu arkadaşlarına, ashabına. Abdesti güzel alın, gereğini yerine getirin. Abdest azalarını güzelce ıslatın anlamında ya da riayet edin onun sıralamasını anlamında abdesti güzel alın dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. altı bin beş yüz yirmi dokuzuncu hadis-i şerif Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde Abdullah bin Amr'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin anne babasına sövmesi büyük günahlardandır buyurdu. Kişinin anne babasına sövmesi büyük günahlardandır buyurdu. Kişi anne babasına nasıl söver ki diye sorulunca da şöyle buyurdu. Birinin babasına söver, o da kendi babasına söverek karşılık verir. Yine birinin annesine söver, o da kendi annesine söverek karşılık verir. Yani herhalde şöyle anlamamız daha münasip olacak. Bir adam bir başkasının babasına söver, bunun üzerine o adam da bu başta sövenin babasına söver. Yani ben de senin baban, ben de senin annen diye adamı tahrik etmiş olacağız. Allah korusun. Öyle olunca sen kendi anne ve babana küfredilmesini, sövülmesini, kötü söz söylenmesini istemiyorsan ki Müslümanlık budur. Öyleyse biz de başkasının anne babasına ve yakınlarına böyle sövmeyeceğiz, kötü söz söylemeyeceğiz. Diyelim ki karşıdaki güzel ahlaklı, temiz yürekli, imanlı, ağzına sahip çıkabilecek iradede birisi olsa ve sövmese bile Aslında bu yaptığımız bize dönecek bir kötülüktür. Çünkü lanette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylemişti. Birilerine lanet eden kişi eğer lanet ettiği şey karşı tarafta yoksa o lanet gelip dönüyor, adamın kendisini buluyordu. Bu bakımdan karşı tarafa bu şekilde söven bir adam ya diğerinin de dilini açacak, Allah korusun kötülüğe sevk edecek, o da sövecek, hep o günaha girecek, onun günaha girmesine de yardım edecek, böylece kendi anne babasına da sövdürmüş olacak. Buradan anlayacağımız, söz güzel olsun ağzımızda, ahlakımız güzel olsun hayatımızda, ana babaya iyi davranalım, başkasının da böylece ana babasına zaten söz söylemeye yüreği el vermez insanın, sövmeye, dil uzatmaya cüret etmeyeceğini umuyoruz. Kendi anne babasına karşı güzel olan, güzel sözlü olan kişinin. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde altı bin beş yüz otuzuncu hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Abdullah bin Amr bize aktarıyor. Allah ondan razı olsun. Zengin ve güçlü kimsenin zekat alması helal değildir. Yani insan güçlü, kuvvetli, ekmeğini kazanabilecek durumda ve fakat yatıyor, tembellik ediyor. Ne yapayım ki diyor. Ya da bir adam ki varlığı var, aslında ihtiyaçlarını karşılayacak durumda ve bu yine de zekat almayı, yardım almayı tercih ediyor. Müslümanlar bu konuda da dikkatli olmak zorundalar. İnsanların şerefleri, onurlarını ezmedikleri gibi onları başka bir kötülüğe de sevk etmeyeceğiz. Bir arkadaşımın ifadesini geçenlerde duydum. Mesela Afrika halklarına, belki yeryüzünün pek çok dünya insanına da bu uygulanmıştır. Hatta Müslümanlar da bu noktada nasibini bolca aldılar galiba. Beyaz adam, yani yeryüzünü sömüren anlamında beyaz adam diyorum. Yeryüzünün global güçleri, dünyayı yaklaşık üç yüz yıldır kanını emen kimseler diğer halklara dediler ki siz beş para etmezsiniz. Siz kendi kendinizi yönetmekten acizsiniz. Siz medeniyetten, teknolojiden anlamazsınız. Siz bir şey üretemezsiniz dediler. Dinimizi, imanımızı alıp bizi şekillendirdikleri gibi, çocuklarımızı onlar eğittiği gibi, öte yandan şahsiyetimizi de tüketerek bizi başarısız, beceriksiz hale getirme derdiyle de üzerimize yüklendiler. Bu durumda insanlar ben bir şey yapamam modunda durmaktadır. Ya da ben efendiyim, böyle bir şeyler yapmam ben modunda duruyor. Yani o çizgide kalıyor. Öyle değil. Müslümanlar Allahu Teala'nın kendilerine verdiği yetenekleri en hayırlı bir şekilde kullanmaya başlarlar Allah'ın izniyle.
Fakat bu konuda şöyle yanılmamamız gerekiyor. Öyleyse ne yapalım? Gidelim insanlara yetenek öğretelim. İşte nasıl e, para kazanılır, nasıl ekmek yapılır, nasıl e, şu teknolojik aygıt e, biz de yapabiliriz. Bunu öğretelim. Böylece onlar da gelişsinler, şöyle olsunlar, böyle olsunlar. Bu hikaye. Çünkü insanların teknolojik olarak ya da başka alanlarda çalışması, semirmesi, sömürücü hale gelmesi yeni bir sömürü düzenidir. Başka bir şey değil ki. Dün beyazdı, yarın kara seni sömürmüş olur. Dün e, kızıl dereli sömürülürken kızıl dereli sömürmeye başlayabilir. Değişen ne? Önemli olan imanın yetenek vermesidir bize. Siyah derili Bilal Efendimiz bir yeteneği yok gibi görünebilirdi. Ama iman onunla birleşince Allahu Teala ona ne yetenekler bahşetti. Potansiyelimiz, yani bizim içerimize dürülmüş olan insanlığımız, karakterimizin açılışı imanla olacaktır. İnşirahı, ortaya çıkışı ancak Kur'an'la tanışmakla, vahiy ile birliktelikle, peygamber ile arkadaşlıkla sallallahu aleyhi ve sellem kendini bulacaktır. O zaman dünyanın bütün teknolojileri, dünyanın tüm yetenekleri, çalışma kapasiteleri bizim peşimizden koşacak Allah'ın izniyle. Ve Müslümanlar bir bakacağız ki rençberler, yani tarladan takkadan başka bir şey bilmez gibi görünen insanlar en bahadır, en güçlü savaşçılara dönüşecekler Allah'ın izniyle. Ve bakacağız vali olacaklar, komutan olacaklar, yetkili olacaklar, kadı olacaklar. Dün yani hurma yetiştirmekten başka hiçbir şey bilmeyen Muaz bin Cebel'in tarifini yapıyorum ben size. Dolayısıyla konu şu. Bizler zengin ya da varlıklı ya da imkanlı olduğumuz halde atıl duran, kenarda duran, elini uzatan insanlar değiliz. Bizler aktif, çalışkan, çabalayan, gayret eden, imanla bunu yapan kimseleriz. Çalışmak denince de sözü uzattım. Bizler bugünkü kapitalist süreçteki çalışmayı anlıyoruz. Çalışmak tarifi de farklılaştı. İslam'ın çalışmaktan anladığı nedir? Kapitalist sürecin bize yüklediği çalışma tarifi nedir? Çalışmak denince deli divane, dünya için hayatı kaybetmek gibi anladığımızda da bu başka bir sakatlıktır. Öyle olunca Kur'an ve sünnetle kavramlar yerine oturur. Okumaya devam. Okuyalım öyleyse. altı bin beş yüz otuz birinci hadis-i şerif. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, güneş batıdan doğacak. Subhanallah. Ve dabbe kuşluk vakti insanlar üzerine çıkacaktır. Efendimiz kıyametle alakalı öncesiyle ilgili iki bilgi veriyor. Birisi, her gün doğudan doğan güneş bir gün gelecek batıdan doğacak. Bir de dabbe çıkacak. Mahiyetini burada söylemiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama böyle bir varlık var kıyamet habercilerinden.
Kuşluk vakti insanlar üzerine çıkacaktır. Hangisi daha önce çıkarsa diğeri ona yakındır. Yani bunlar birbirine hemen ardılı. Kim birisi çıktığında diğeri de hemen belirecektir. Öyleyse birbiri ardına gelecek olan bu alametler belirmeden tövbe etmeli, istiğfar etmeli, kulluğa daha bir yüklenmeliyiz Allah'ın izniyle. altı bin beş yüz otuz ikinci hadis-i şerif Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde Abdullah bin Amr, Allah ondan razı olsun, bize aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rüşvet alan ve verene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet etti. Rüşvet alan ve verene de lanet etti. Bütün bir sistem böyleyse ne yapacağız? Yani o zaman bütün bir sistem bu şekilde lanetlidir. Yani başka tür dönmeyen bir uygulama, bir dünya sistemi, bir bürokrasi hakimse yeryüzüne, illaki ancak rüşvet vererek veya alarak dönecek bir çark varsa, bunsuz olmuyorsa fertlerin durumu ne olur onu bilmiyorum. Ama sistem böyle lanetli bir sistemdir. İslam toplumuna bunu koyan, Allahu Teala'nın kurallarıyla yaşanan, Müslümanca bir ahlakın hakim olduğu bir ortamda bunu yeşerten, rüşveti alma verme konusu yapan kişi ise elbette lanetli bir halin adamıdır. Çünkü insanlara yetkiler Allahu Teala'nın bir ikramı ve sorumluluğudur. Kişi bu yetki alanını eğer paraya tahvil ediyor, imkana, başka imkana, dünyalıklara tahvil ediyorsa ki ona Allahu Teala birçok imkan da vermiştir. Bununla beraber başka kara kazançlar elde etme derdine düşüyorsa, Rabbinin ona verdiği imkanı hayırda değil şerde kullanmıştır. Ötekisi de hak etmediği şeylere ulaşabilmek adına bunu verdi. Bu parayı, bu imkanı veriyor karşıya. O da aynı şekilde Rabbinin ona vermediğini kazanma derdindedir. İkisi de lanetli bir pozisyonda olacaktır. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde altı bin beş yüz otuz yedinci hadis-i şerif. Yaptığı iyiliği başa kakan ve içki müptelası olanlar cennete giremez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yaptığı iyiliği başa kakan, yani mennan diyor Allahu Teala. Yaptığı nimetleri, yaptığı iyilikleri sayıp döken, ben sana şurada şöyle yaptıydım, böyle ettiydim, şu kadar, eğer bu şemsiyeyi vermeseydim ne biçim ıslanmıştın diye yaptıklarını anlatan, karşı tarafı bu şekilde ezen, minnet altında bırakan, mutlaka onu köleleştirme derdi taşımaktadır. Yaptığı iyiliği başa kakan cennete giremez. Bir de ayyaş pozisyonunda içki müptelası olan içinde böyle bir durum var. Rabbim iki kötü ahlaktan da bütün Müslümanları, bütün kardeşlerimizi, bizleri muhafaza buyursun. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde altı bin beş yüz otuz dokuzuncu hadis-i şerif.
Abdullah bin Amr'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kendilerini aşırı bir şekilde ibadete veren bazı kişilerden bahsedilince şöyle buyurdu. Daha evvel okuduğumuz uzun bir hadisin bir bölümü burası. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kendilerini aşırı bir şekilde ibadete veren bazı kişilerden bahsedilince şöyle buyurdu. Bu onların İslam'a yani ibadete olan coşku ve şevkini gösterir. Coşku ve şevkin bittiği zamanlarda kişi itidalli bir şekilde, dengeli bir şekilde amellere ve sünnete tutunursa asıl yapılması gerekeni yapmış olur. Coşku ve şevkin bitmesi kişiyi günahlara sevk ediyorsa helak olmuş demektir. Şöyle bir başka rivayet var. Bu onların İslam'a olan coşku ve şevkini gösteriyor. Ancak her coşku ve şevkin dinip bittiği bir zaman vardır. Coşku ve şevkin bittiği zamanlarda kişi kitaba ve sünnete tutunursa asıl yapılması gerekeni yapmış olur. Coşku ve şevkin bitmesi kişiyi Allah'a isyana sevk ediyorsa helak olmuş demektir. Bir tarafta bid'at bir hayat var. Bir tarafta Allahu Teala'nın Resulü'nün ortaya koyduğu sünnet bir hayat var. Kişi kulluğa girdiğinde, Müslümanca bir hayata evet dediğinde içi sevgiyle, coşkuyla, yapabilme arzularıyla dolar. Bu bütün bir toplumu da ilgilendirebilir. Ve bu coşkuyla hızla ibadetlere koşarlar. Namazları, kullukları, geceleri, gündüzleri, okumaları hevesle doludur. Ancak hayat hep böyle gitmez. Bu coşkunun şöyle bir sakinlik dönemi, bir dinginlik dönemi vardır. Bu dinamizmin ardından şöyle bir hafif rehavet dönemleri olacaktır. İşte bu coşkunun dindiği zamanlar kişi kulluğunu en az farzlar seviyesinde yürütüyorsa, onun dinginliği, kulluğu, Kur'an ve sünnetin çizdiği temel çerçeveyi taşmıyor, orada sürdürüyorsa akışına, bu bereketli bir durum demektir. Bu bakımdan kişi farzları hayatına oturtacak ve haramlardan mutlaka sakınacak. Zaman zaman kulluk volümünü yükseltebilir. Bazı gecelerin ihyası diğerlerinden farklı olabilir. Ama diğer gecelerde başka bir hayatı da yaşayacaktır. Helal olan hanımıyla işte cinselliğini yaşayacak, helal olan yemekler yiyecek, helal olan şakalaşmalar yapacak, uykularını uyuyacak, ziyaretlerini yapacak gibi dünyaya dair olan şeyleri helal dairesinde sürdürür. Yani Allahu Teala'nın çizdiği sınırlar içerisinde bu hayat bereketlidir. Yok.
Fakat dinlenme dönemleri ya bid'atlere, yani dinde olmayan uygulamalara dönüşüyor, abartılara gidiyor. Bu kadar işte tesbih çekeceğiz, bu kadar zikredeceğiz, bu kadar okuyacağız, bu kadar oruç tutacağız, bu kadar şöyle şöyle yapacağız diye Allahu Teala'nın onlardan istemediği, Resul Aleyhisselam'ın göstermediği şeyleri dine koyarak daha dindar olmaya çalışırlarsa bu götürülemez zaten. Bu karpuzlar düşer illaki Hristiyanlarda olduğu gibi ve kayboluruz. Rabbim korusun. İşte bunda ısrar etmiyoruz ve Rabbimizin istediği çizgiyi öğrenmeye gayret ediyoruz. Sünnet önümüzde berrak bir yoldur. Çizgileri Allahu Teala'nın kitabı çizer. Sünnet de yolun taşlarını döşer. Bu bakımdan okumalara devam ettiğimizde dengeli bir Müslümanlık meydana getirebiliriz. Aşırılıklar törpülenir. Hızlandığımızda da güzel hızlanır, yavaşladığımızda da güzel yavaşlarız. İkisi de sorun olmaz Allah'ın izniyle. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde altı bin beş yüz kırk birinci hadis-i şerif. Abdullah bin Amr'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberdeyken şöyle buyurdu. Merhamet edin ki size de merhamet edilsin. Bağışlayın ki siz de bağışlanasınız. Öğrendikleriyle amel etmeyenlere yazıklar olsun. Yaptıklarının günah olduğunu bildikleri halde bunda ısrar edenlere yazıklar olsun. Ya Rabbi sen bizi koru. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir konuşmasında minberde, belki cuma, belki başka bir konuşma böyle buyuruyor. Merhamet edin ki size de merhamet edilsin. Yerdekilere diyor değil mi başka bir rivayette? Merhamet edin, acıyın ki, yani kurda kuşa, hayvana, börtüye, böceğe, tarlaya, takkaya, varlığa, insana, elinizin altındaki kimselere merhamet edin, güzel davranın ki Allah da size merhamet etsin. Göklerdeki melekler de bizim için istiğfar etsin. Allah'tan merhamet dilensinler bizim adımıza. Dolayısıyla eğer merhamet istiyorsak merhametli davranacağız. Güzel davranacağız yanımızda, yöremizde olan kimseleri. Bağışlayın, affedin, görmezlikten gelin. Hataları ön plana çıkartmayın. Günahları değil sevapları ön plana çıkartın. İyi taraflarını tutunun insanların. Bu aldanmak anlamına gelmesin ama bununla beraber kimseyi örselemeyeceğiz, aşağılamayacağız, yok saymayacağız, küçültmeyeceğiz. İnsanları hafife alır tarzda konuşmayacağız. Biz kimsenin küçültücüsü değiliz. Karşımıza şerefli bir varlık duruyor, insan.
Ahseni takvim. Sen beğenmesen de Allahu Teala onu yarattı, şerefli kıldı. Kerem etti Rabbim, ona ikram etti, kitap gönderdi. Onu konuşur kıldı. Senin gözünde en değersizmiş gibi görülen bir adam Allah katında nasıl bir değere sahip biliyor musun? Öyle olunca ne hakkın var insanları sadece hatalarını, yanlışlarını ön plana çıkartmaya? Kendinle uğraş, kendine bak ve istiğfar et. Bağışlayın ki bağışlanasınız. Hata yapmıştır, yanlış yapmıştır. Af dileyeceğiz. Tabi bunu konuşan hoca bu sözleri kendine söylüyor. Dolayısıyla her birimiz kendi ihtiyacını biliyor. Her birimiz kendi durumumuzu biliyoruz. Şu anda kimse kimseyi sen böyle yapıyorsun bundan vazgeç artık deme modunda konuşmuyorum. Ben kendime konuşuyorum. Ben kardeşlerime konuşuyorum. Çünkü Müslümanlar zaten bir bedenin aynı parçasıdır ve biz bize konuşuyoruz. Kendimize konuşuyoruz. Devam edelim hadis-i şerife. Öğrendikleriyle amel etmeyenler yazıklar olsun. Subhanallah. Ya yapamadıklarımız, yapma imkanı bulamadıklarımız, bunlar ne olacak? İslam'ın yeryüzünde hakim olması gerekirken bunu gerçekleştiremeyen Müslümanların durumu nasıl olacak? Bunları bilemiyorum. Bunlarla ilgili durumumuz ne olacak? Mevla'ya yalvarıyor, af diliyoruz. Fakat gücümüzün yettikleri var. Gücümüzün yettiği şeylerde de bir değişiklik oluşturmamız lazım. Bugün ben okumaya gücüm yetiyorsa Rabbimin kelamını anlamaya, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü kavramaya, e bunu da bırakmayayım. Bunu da dillendirme imkanı buluyorsam hele, hele hiç bunu bırakmayayım. Kitabımı okuyayım, anlayayım, bir de anlatayım. Dile getireyim, gündem yapayım. Din sadece bu mu? Ya elbette bu değil. Din bir ahlak, din bir amel. Din yeryüzü ölçeğinde İslam'ın hakim kılınışı. Fakat gücümüzün yettiklerini yaparsak umarım Rabbim gücümüzün yetmedikleri konusunda da bize yardım edecektir. Zaten ondan başka kim güç kuvvet sahibi olabilir ki? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bizden istenen bu hadiste dini kul olmak için öğrenmek. Öğrendikleriyle amel etmeyenler. Adam öğreniyor, öğreniyor, bir daha öğreniyor. Ne için? Çok bilecek, iyi bilecek, tartışacak, konuşacak, söz söyleyecek. Peki sen neredesin? Bu dinin seninle bağlantısı nerede? Kul olmak için öğrenmek bir basiret oluşturur adamda. Kul olmak için öğrenmediğimizde sadece kurnazlık öğreniriz. Bilgiler arasında geçişler yapabiliriz. Yaptıklarının günah olduğunu bildikleri halde bunda ısrar edenlere de yazıklar olsun. Yanlış üzerinde devam edenlere de yazıklar olsun. Yanlışın, günahın o olduğunu bildiği halde diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
altı bin beş yüz kırk üçüncü hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya Rabbi sen bizi koru. Allah ineğin dilini otlara dolaması gibi kelimelere dilini dolayarak süslü konuşan kişileri sevmez. Hadis-i şerifi aktaran Abdullah bin Amr ama şu anda size okuyan ben. Ve ben bu hadis-i şerifi kendim için ve bütün dini konuşan, İslam'ı konuşan insanlar için bir düşüneceğim. Bunun dışında bütün konuşmacılar adına da bir daha düşüneceğim. Allah ineğin dilini otlara dolaması gibi kelimelere dilini dolayarak süslü konuşan kişileri sevmez. Önce Mekke'den düşünelim isterseniz. Darün Nedve'de parlamento denilen Mekke'nin belki meclisinde oturmuş Mekke kafirleri, ileri gelenleri ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve din üzerinden konuşuyorlar. Lügat parçalıyorlar. Kelimeler dönüyor ağızlarında. Özgürlük diyorlar, adalet diyorlar, barış diyorlar, kardeşlik diyorlar, eşitlik diyorlar, hak diyorlar. Daha neler neler. Ve bunları acayip anlamlı konuşuyorlar. Oysa hepsi biliyor, konuştuklarının hepsi sahtekarlıktır. Çünkü oluşturdukları şirk sisteminin hiçbir tabanı yoktur, batıldır, iptaldir, gerçekliği yoktur. Hakikate dayanmayan cümlelerdir. Hakikatin üzerine sadece bir kılıf gibi geçirilmiş batıldır. Şimdi bunu konuşuyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a düşmanlığı sahici bir dille sanki temelli bir kavgaymış gibi söylemeye çalışıyorlar. Hiçbir yere ulaşmayan, hiçbir yere varmayan cümleler oysa bunlar. Önce bunu düşünelim. Bir inek düşünüyoruz. Kocaman bir dili var ve dilini otlara doluyor ve geviş getirircesine oradan alıyor, buradan alıyor, oradan alıyor, buradan alıyor, tekrarlıyor filan. Şimdi burada bir adam düşünüyoruz, bir kadın düşünüyoruz. Kelimeleri en süslü, en şekillendirici ifadelerle tatlandırıyor, ifade ediyor, çekici olmaya çalışıyor. Sonuç, sonuçta bir şey söylemiyor. Politik konuşuyor, ekonomik konuşuyor, haberlerden bahsediyor. Bir saat, iki saat dinliyorsunuz. Keyif alıyorsunuz belki yapılan konuşmalardan ve tartışmalardan. Uzmanlar karşılıklı söz söylüyorlar. Sonuç ne dediler? Nereye vardı? Nereye götürdüler sizi? Bir yere çıkmıyor. Dolayısıyla batılın sözcülerinin konuşma tarzıdır bu. Medine'ye gelelim. Medine'de de münafıklar böyleydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala onları tanıtırken Münafıkun suresinde giydirilmiş odun gibidirler diyordu. Söz söylediklerinde sözlerini beğenirsin. İyi konuşurlar. İyi lügat parçalarlar. Sözleri dinlenir. Ağızları iyi laf yapar. Ama bu kadar. İçleri kof, yürekleri kin dolu.
Müslümanın bu özellikle konuşmaması gerekecek. Yani ben konuşurken, dinimi anlatırken, imanımı söylerken kalbimi sık sık kontrol etmek durumundayım. Samimiyetin nerede? İhlasın nerede? Ne kadar ciddisin? Yapılabilirliği konuşmuyorum. Yapamayacağım şeyleri, şu anda yapabilir olmadığım şeyleri konuştuğumun farkındayım çoğu kez. Bununla beraber bunu aktarırken buna iman ederek, bakın dostlar, bu anlattıklarım, bu okuduklarım, size dile getirdiğim bu hadis-i şerifler var ya, bunlar gerçektir. Bunlar hakikatin ta kendisidir. Yaşadığımız hayat yalan, mega yalan. İnandığımız şu dünya olmayacak bir dünya. Batıl, iptal olmuş bir hayat var önümüzde. Oysa şu benim okuduğum ama şu anda geçerliliği olmayan şu cümleler aslında hakikatin, yani göklerde olan hakim olan, yerlerde olan yerlerde hakim olan, doğuda ve batıda geçerli olan temel sistem budur. İşte ben bunu bu samimiyetle okumalıyım. Ve bunu açıklarken de gücüm yettiği kadar rol yapmadan, tiyatro yapmadan, böyle bir oyun oynamadan güzellikle söylemeye çalışmalıyım. Bir hadis daha okuyalım inşallah. altı bin beş yüz kırk dördüncü hadis-i şerif Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde. Abdullah bin Amr'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir adam cihad etmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istemeye geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annen ve baban hayatta mıdır diye sorunca adam evet dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen onlara hizmet ederek cihat yap buyurdu. Bu hadis-i şerifin benzerini okuduk. Benzerlerini. Ama burada farklı bir ifade gördüm. Onu illaki dile getirmek istedim. Annem baban hayatta mı? Evet. Bunun üzerine Resulullah ne diyor? Sen onlara hizmet ederek cihat yap. Fefihima fecahid. Sen onlara hizmet ederek, onlar yanında olarak, onlarla birlikte olarak cihad et. Senin cihadın bu diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada herhalde kolaycılık anlatılmıyor değil mi? Birileri gidecek, kan revan içerisinde, kılıç, mızrak, ok altında kavga verecek. O sen de yan gel yat. Öyle değil. Allahu Teala şirkten sonra ana babaya itaati koydu. Bu zor bir iş. Kolay olsaydı bu sıralama böyle gelmeyecekti. İşin ciddiyeti var. Dolayısıyla Müslüman gerektiğinde kılıcıyla, mızrağıyla, silahıyla cihad edecek. Ama başka zamanlarda Allahu Teala'nın dini hakim olsun diye bir cihadın içinde yer alacak. Rabbim kendi yolunda yürümeyi bize ihsan etsin. Ondan başkasına yalvarmaktan bizleri muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.